Ben Hacer Güneş. Yaşım yetmiş sekiz. Ben burayı bilmiyordum. Ee, Emine Yıldırım'ın, Yılmaz'ın sayesinde öğrendim. Bisiklet sürmeye, öğrenmeye gidiyorum dedi. Seni de yazdırdım dedi. Ben de peki olur dedim ama ben bu yaştan sonra öğrenemem dedim. Neyse geldik. Ama eğitimcileri görünce ve ortamı görünce dayanamadım. Oturuyordum orada. Eğitmenin biri yanıma yanaştı. Siz dedi niye oturuyorsunuz? Ben dedim öğrenemem. Gel dedi öğreteceğim. Ve bende bisiklet aşkı başladı. Şimdi o kadar mutluyum ki ve bir an önce iyice öğrenip o bisikleti kullanmak istiyorum. Ve ben de onlar gibi olmak istiyorum. Ve bir an önce, inanın buna, o kadar güzel bir duygu, o kadar güzel bir duygu ki ben bunu anlatamam. Anca yaşayanlar bilir. Yaşayanlar. Ve ben bunca senedir demek ki boşu boşuna ot gibi yaşamışım. Ama şimdi çok mutluyum, çok. Bunu inşallah öğreneceğim ve ben de o bisikleti öğreneceğim, o ustası olacağım. İnşallah. Bu kadar. Eğitmenlerimi çok seviyorum. Teşekkür ediyorum. Eğitmenlerimi çok seviyorum.